Masa üstünden herkese iyi akşamlar. Gün geçmiyor ki Eskişehir'de bir gariplikle daha karşılaşmayalım. Neyin merkezi olduysak onu elimizden aldılar.
Evet.
Soner Uçak, farkında mısın? Ee, darbe üstüne darbe ya. Demir yollarının merkeziyiz. TÜREMSAŞ'ı aldılar. Ee, şimdi ne halde olduğunu bilmediğimiz bir yapıda Ankara'ya bağladılar.
Evet.
TÜRASAŞ yaptılar. Halbuki bizim ne hayallerimiz vardı orada. Ee, şimdi havacılık diyoruz. Havacılığın merkezi. Zaten iç hat uçuşlarımız, e, burada iktidara çok fazla yüklenemiyorum. Allah var. İki kere denediler. Yani Maliye Bakanı e, rahmetli Kemal Unakıtan iki bin yedi idi yanılmıyorsam. İlk seferinde T K yirmi altı ben de vardım o yolcular arasında. İstanbul'dan bindik, geldik Eskişehir'e.
Sen de maşallah her yerde varsın ha.
<laughs> Her yerde.
<laughs> Yemin ediyorum.
Bütün masalardayım. E, olmadı. Yani insanlar e, arabalarıyla gitmeyi tercih ettiler. E, İstanbul yakın, yollar güzel. E, işte Ankara bağlantımız zaten hızlı tren. Şimdi bazı hızlı tren hatları da olacak. E, biz bir şekilde hani bu tarifeli seferler, sonra Nabi Hoca denedi. Küçük, daha küçük bir uçak. Sabiha Gökçen'e gitti. O hiç olmadı falan böyle. İç hat uçuşlarımız böyleydi. Bu olmadı. Ama sonra iki bin beş falan işte bir Brüksel, o çok tuttu. Yazları Fransa, Almanya falan bir, bir iki ülke daha ekleniyor. E, Estü'deki Hasan Polatkan Havalimanı. E, sonra iki bin on iki falan yanlış hatırlamıyorsam Umre uçuşları başladı. Ve ardından hac uçuşları başladı. Yani kullandığımız bir havalimanı var aslında.
Baktılar çok uçuyoruz.
Yani kullanıldı burası bir şekilde, ilgi alaka gösterilmese de Eskişehir e, burayı canlı tutmayı başardı.
Kullanılıyor da evet.
E, Emirdağ tabii ki nüfusu, e, e, Brüksel bağlantısı, gelenler gidenler. E, sonra ne oldu birden? E, Zafer Havalimanı var hemen yanımızda, Kütahya Altıntaş'ta. E, bir yazı, resmi bir yazı. İşte artık oraya uçun, uçuşları oraya yönlendirelim. bir milyon yolcu garantisi var ama yirmi otuz binlerde kalıyor. Bizim yolcumuza göz diktiler. E, çok büyük bir mağduriyet olacak. İnsanlara işkenceye dönüşeceğini düşünüyoruz. İşte buradan Eskişehir'e inmek var Brüksel'den. E, Kütahya Altıntaş'a, Zafer Havalimanı'na inip oradan buraya gelmek var. Böyle bir herkes bir isyanda, bir şeyde. E, pek çok açıklama var. Onlarca açıklama, bir kamuoyu oluştu. Eskişehir Havalimanı'nı kaybediyor mu, kapanıyor mu, eğitim uçuşlarında kalacak. E, biz daha böyle başka şeyler beklerken birden o havalimanında sadece eğitim uçuşları olur herhalde eğer böyle giderse e, iktidar. E, biraz iktidardan da ses geldi aslında. Görüşüyoruz, konuyu hassasiyetle takip ediyoruz dedi iktidar kanadı da. Ama sen ne düşünüyorsun, ne görüyorsun? E, son bir günde yaşananlar. <laughs>
Evet, son bir günde bir kere Yanlış hatırlamıyorsam Soner Yüksel yazmıştı değil mi? Bir ay önce falan.
Hı. Arif ve Soner yazdılar.
Evet. E, ıskaladık. Şehir olarak ıskaladık. Onları yakalamışlar.
Hı hı.
Ama biraz da onlarda kabahat buluyorum ben. Hani biraz daha deşelemeleri gerekiyormuş. Sonra Vedat Celal Alp'tan okuduk. Sonra işte medya olarak hassasiyet gösterdik konuya.
Hı.
Biz hassasiyet gösterince siyasiler, işte oda başkanları da hassasiyet gösterdiler. Şimdi milli bir davamız var.
Şu an herkes.
Biz e, bir hafta önce neyi tartışıyorduk? Alpu ve Alpu'ya kurulacak raylı sistemleri tartışıyorduk. E, yine milli bir davamız vardı üstünde tepinebileceğimiz.
Hı hı. Bunlar hep ama savunmaya yönelik böyle.
E, <laughs> yani e, şey, aynen aynen.
Hani bir şey, Eskişehir bir şey istiyor da ulaşamıyor değil.
Eskişehir şunu istiyor. Hani mesela işte yolları yapmıyorsunuz bari, bunlara dokunmayın hani şeklinde bir kart alışı var.
Hı.
Şimdi bir hafta önce iktidar e, temsilcilerinin tamamı e, kamu yararından bahsediyordu. Eskişehir'in ilerlemesi için bunlar lazım diyordu. Bir hafta sonraya geldiğimiz zaman Eskişehir'in ilerlemiş, yani Eskişehir'in işte üniversitesinden, bir üniversite havalimanı orası Hasan Polatkan.
Hı hı.
Ee, bin bir zorluklarla, işte hocanın hikayelerini sen bilirsin işte hani bah,
bin dokuz yüz seksen dokuzda ulaşıma açılıyor.
bahçıvan ne pilotları bahçıvan olarak <laughs> alma olayları falan yaşanıyor.
Kadrosundan alıp büyük engeller.
Üniversite Eskişehir yani kendi yağıyla öyle bir şey yapmış. Beğen beğenmiş işte gördü şimdiye kadar.
Hı hı.
E, kamu yararı yok mu kardeşim burada? Şimdi sen Eskişehir'in havalimanını alıp yok edip e, hadi biz Zafer Havalimanı'na taşıyalım. Hadi diyelim ki devlet zarar etmesin. Olur yani işte hesap kitap yapılmıştır. Buradan oraya taşınması halinde Zafer Havalimanı zarar etmeyecek denmiştir. Eyvallah, hani ülkenin zarar etmesini, devletin zarar, boşa parayı ödemeyi kimse istemez. Ama kurtarmıyor.
Ama hem kurtarmaz bir, yani bizde de geçen yıl kullanımı iki bin yirmi bir yılında yüz bin buradan yolcu gelip geçmiş.
Hı hı.
Ee, bunun doksan altı doksan yedi bini yurt dışı uçuşu.
Evet.
iki üç bin de Umre ve Hac organizasyonlarına gidenler olabilir. Ee, şimdi bir kere o Zafer Havalimanı yapılırken burada çok dendi. Dedi ki burada bir havalimanı var zaten Eskişehir'de.
Ha, bunu değerlendirelim.
İnsanlar da Eskişehir'e inmek istiyor. Eskişehir'e hani Emirdağ'a bile gidecek olsa ya da başka bir yere gidecek olsa buraya inip burayı bir gezip burada biraz alışveriş yapıp belki buradan e, çok söylendi, çok uyarıldı ama e, ne hikmetse yapılmadı.
Evet, o dediğin yapılmış olsaydı var ya, mesela ben inanıyorum ki hani yolculuk edenler çok daha fazla memnun kalırdı. Yani Eskişehir'i görüp Eskişehir'de biraz zaman geçirip gitmekten hem kötü de olmazdı. Hazır bir havalimanımız vardı. Ee, Eskişehir hani demeye korkuyorum artık havacılık kenti <laughs> diyeceğim.
Deme, deme.
Yarın T'yi falan da kapatırlar. Ee, <laughs> oraya doğru gider yani bu iş.
Öğrenci merkez kentiyiz.
<laughs> Ya e, Garip. Neresinden tutacağım bilmiyorum ama şöyle tartışılmasından da artık ben sıkılır oldum. Hani bir şey oluyor, herkes zıplıyor, hiçbir şey olmuyor. Bir de şeyi de gördük yani bak sen program öncesi konuştuğumuzda da bunlar lobi faaliyeti falan demiştin ama ben şunu anlayamıyorum. Şimdi AK Parti Eskişehir İl Teşkilatı Afyonlularla ve Kütahyalılarla konuşmuyor mu? Hani bunu isteyen Afyonlu milletvekilleri varmış ya.
Hı hı.
O yüzden söylüyorum. Veya bizim milletvekillerimiz Afyonlu milletvekilleriyle konuşmuyor mu? Kardeşim Kütahya can da Eskişehir patlıcan mı demiyorlar mı yani? Yani oraya bir havalimanı yaptınız, bir sürü para akıttınız, yolcu garantisi verdiniz. Belki çiçek açmayacak yere bir sürü tohum ektiniz. E burada kendi, şehir kendi yağıyla, kendi emeğiyle, kendi birikimiyle, kendi kültürüyle bir tane havalimanı açmış. Kendi üniversitesiyle bir tane havalimanı açmış, onu yok etmek istiyorsunuz. Yani bu itirazı AK Parti kendi içinde konuşmadı mı? Yani AK Parti'de böyle bir koordine yok mu işte? Afyon'un ne istiyor, bunu Eskişehir ne istiyor, bunu diye bir e, danışma meclisi yok mu bunların? Ben onu anlayamıyorum. Bu kötü. E, dediğin gibi AK Partililerden tepki geldi. İlk başta Burhan Sakallı tepki gösterdi, sonra Zihni Çalışkan tepki gösterdi. E, dedi, ya, yani o yaptırmayız, aldırmayız demediler de yani Uğur İsim gibi cevval davranmadılar.
Tepki gösterdi derken hani Ankara ile temaslarımız sürüyor.
Tabii tabii Uğur İsim gibi cevval davranmadılar. Temas sürüyor. Umut ediyorum bu temas şuna denk gelir. Siz Eskişehir'den ne istiyorsunuz? Yani AK Parti, AK Partililere, yani Eskişehirli AK Partililer, diğer illerin AK Partililerine siz Eskişehir'den ne istiyorsunuz sorusunu yöneltir.
Şimdi
E, çünkü niye?
yöneltemez.
Bir şey söyleyeyim. E, Deniz Çağlar Fırat'ın e, tweetinden e, yola çıkarak ne diyor?
Yöneltemez.
İşte dünyayla entegrasyonu sağlayan havalimanları sadece yolcu taşı getir değil, dünyayla entegrasyonu sağlayan e, yerler, mekanlar.
Hı hı.
E, daha ziyade Eskişehir bir turizm kenti diyoruz biz mesela. Yaz aylarında özellikle e, gurbetçi vatandaşların akınına uğrayan bir şehir. E, onun da önü kesiliyor. E, yani bilmiyorum Eskişehir'le ne alıp verilmedikleri var. Yani bir şey yapmak istiyorlarsa bu şehre yolları yapın. Başka bir şey istenmiyor uzun süredir.
Bence yani Eskişehir'le bir alıp veremedikleri yok ama Eskişehir yani en azından şu iki gündür e, insanlar bunu e, konuşuyorlar.
Ama oraya doğru gidiyor. Algı o yönde oluşuyor yani.
Eskişehir işte sahipsiz mi, üvey evlat mı? Eskişehir'i biraz böyle e, birlik, beraberlik bir hani o lobi de olmadığı için e, vuruyorsun ensesine alıyorsun. İşte Anadolu Üniversitesi'ni vurdular, parayı aldılar.
Lokmayı alır.
E, ESTÜ'yü ayırdılar, e, döner sermaye ESTÜ'ye gitmedi. Sonra dediler ki ya o döner sermayeyi siz aslında komple verseniz falan. Şimdi şehirden aylık böyle inanılmaz bir para çıkışı oldu. Kimsenin umurunda olmadı. Ha dediler o zaman biz Tülomsaş'ı da belki bir şeyler yaparız. Oradan o işte az önce mesela stadyum dedin ya şeyde girerken e, orada biraz yine kazançlıyız.
Evet.
Hani orada Nabi Avcı biraz bastırdı ve
Bak, salt e, tüccar gözüyle baktığımız zaman kazançlı olabiliriz. İşte stadı yıktık, yine daha modern bir stat yaptık falan diyebiliriz. Ama bak ben şunu iddia ediyorum.
yani eski alan millet bahçesi kaldı ya, onun için diyorum hani kötünün iyisi.
Yok yok. Kentler kimlik oluştururlar. O kadar meşakkatlidir ki bu. O kadar yoğundur ki yani işte e, Hasan Polatkan'ın oluşumundaki hikayeyi gör. İşte bu statta oynanan maçları duy. İşte Tülomsaş'ın tarihçesini bil.
Öyle romantik romantik düşünülmüyor artık hiç.
Bunlar Eskişehirli yaratır. Ama tamam da bunlar Eskişehirli yaratır. Yoksa e, şöyle olur. Hepsi birbirine benzeyen, hiçbir farklılıkları olmayan, e, kaba, saba, birbirine bir şey katamayacak kentlere dönüşürüz. Hakikaten bak kent ve kent kültürü üzerine e, Eskişehir iktidar temsilcilerinin e, biraz daha kafa yormaları, sadece işte yatırım, proje, işte ne getirecek, ne götürecek, girdi, çıktı kasa hesabından ziyade biz bu şehirde yaşamaktan niye memnunuzu da masaya koyup ve bu şehri daha iyi nasıl taşıyabiliriz de hesaba katmaları lazım. E Zafer Havalimanı zarar ediyor, e, ediyor, edecek. Yani hesaplama nasıl yapılmış bilmiyorum. Edecek, daha fazla da edecek.
Hesaplama yapılmamış.
Keşke Zafer Havalimanı hani zararın neresinden dönse kârdır deyip Zafer Havalimanı'nı kapatsalar da buraya getirseler, buraya kendi kendini döndürür zaten o dört yıl birleştirildiği zaman buraya.
İktidarın buradaki tepkisi de e, tabii yine teşekkür ediyoruz Burhan Sakallı'ya, e, Zihni Çalışkan'a. En azından bir ses verdiler. Hiç bir şey olmamış gibi yoluna devam etmediler.
Tabii tabii.
E, Burhan Sakallı AK Parti M K Y K üyesi, işte on yıl Odunpazarı'nda belediye başkanlığı yaptı. E, doğrudan Ulaştırma Bakanlığı'na ulaştı ve konuyu görüştü. Ama bunların ben biraz cılız kalacağını düşünüyorum. Mesela milletvekilleri Nabi Hoca da olsun, e, Harun Karacan da olsun, Emine Nur Günay da olsun. Biz e, seçip göndermiyoruz. Yani milletvekilleri çok güçlü değiller. İşte ön seçim yok bilmem ne, bu lider sultasından dolayı. Şimdi Ankara seçip bize gönderdiği için yani en fazla şöyle diyebilirler. İşte Sayın Bakanım bunu bir daha mı değerlendirsek falan. Böyle hani masaya yumruğu vuramazsın. Çünkü arkana döndüğün zaman öyle bir güç yok. Bir lider var. Bu aynı şey Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda olsaydı aynısı olurdu. İYİ Parti'de de aynısı. Çünkü e, senin seçmediğin vekil orada gidip güçlü bir şekilde göğsünü gere gere bunu savunamaz.
Sen de AK Parti'yi eleştirirken C H P ve İYİ Parti'yi katmadığın zaman için rahat etmiyor herhalde. <laughs> Ya şu anda bizi AK Parti yönetiyor.
Hayır burada
Bak şu anda AK Parti yönetiyor.
tamam ama bak burada eleştirmem gerekiyor. Niye? Çünkü aynı düzen orada da var. Yani
Ee, tamam o geldiği zaman eleştirilir. Ama şu anda
Kemal Kılıçdaroğlu bunun kararını alsaydı, işte Ulaştırma Bakanı'nda kim birisi olsaydı, Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü'nün de yapacağı çok fazla bir şey yoktu. En fazla bizi şimdi AK Parti'nin milletvekilleri bu işi yumuşatmaya çalışır. Ama bir sahipsizlik, bir işte yolların yapılmamasından tut da e, Alpu'ya, işte tarım, en verimli tarım arazinin olduğu yere bir iki yıl e, termik santral gündemiyle uğraştık. Şimdi kömür ocağı e, gündemi var. E, geçen hafta daha konuştuk. Uraysim, e, orada bir test, tren test yolları merkezi.
bir de çok ses çıkıyor ama tartışılmıyor. Mesela tamam buradaki havalimanını kapatalım. Tamam. Niye? Neden? Niye böyle bir karar alındı? Kim aldı bu kararı? Yani önümüze bir şey konuluyor.
Hı hı.
İşte feryat figan edenler sarıyor etrafı. Büyük bir ihtimal bu hayata geçirilecek. Senin duyumların o yönde en azından bildiğim kadarıyla. Yani havalimanı ha, geçti dedin sen programdan önce de.
A- Atı alan, atı alan Üsküdar'ı geçmiş gibi.
Havalimanı uçuşlara kapatılacak da. Kardeşim kime sordunuz? Yani Eskişehir'le ilgili bir konuda Eskişehir'in dahli olmadan bir adım atılabilir mi ya? Bu kadar mı göz dönmüş? Bu kadar mı e, sağırlaşmış? Bu kadar mı garip bir hal aldı iktidar artık? Bak Zihni Bey, Burhan Bey ve Zihni Bey açıklaması beni tatmin etmedi.
Çok büyük ekonomik darbe Eskişehir'e.
Siz hani bu şey değil. E, bu e, bir rica, minnet veya e, görüştük olayı değil bu.
Hı.
Sen nasıl bunu yapıyorsun? Ha, o, o seçilmişse sen de seçilmişsin. O atanmışsa sen de atanmışsın bir şekilde. Veya bizim üç milletvekili için söylüyorum.
Hı hı.
Biz günlük hayatımızı devam ettirirken, yani işte ekmek paramızı kazanırken, çocuğumuza bakarken, çayımızı içerken, zorluklarla mücadele ederken siyasetçileri seçeriz. Deriz ki ya kentin konuları veya toplumsal konular olduğu zaman sen siper et gövdeni ki ben oraya dönemiyorum. Hele bu, bu ortamda yani herkes geçim derdindeyken kim bakar havalimanına, kim bakar Alpu'ya, kim bakar bilmem neye. Deriz ki biz bunlarla uğraşamayacağız çünkü he, he, biz uğraşamayacağız kardeşim.
Böyle yorumlar vardı haberlerimizin altında. Yağ ne kadar olacak onu söyle. Ne uçak bileti kardeşim.
<laughs> Ha, biz yağa bakacağız şu anda. İşte kömür olmuş bilmem ne kadar. Kömür alan, hani yazın alınıyor ya kömürler. Yani ben dün dudağımı uçaklama, uçuklamadan uyandıysam o benim sıhhatimle ilgili bir şeydir. Gen, genetik bir şeydir.
Hı.
Çünkü çok uçuk bir fiyat söylendi. Yani biz bunlarla uğraşacağız arkadaşlar. Siz de gövdenizi siper edin. Kentimizi, kentimizin dokusunu, kentimizin kimliğini, kentimizin kültürel değerlerini, kendi, kentimizin kazanımlarını koruyun veya bunlara ekleme yapın deriz, değil mi?
Hı hı.
E bakıyorum Zihni Çalışkan açıklamasında Harun Karaca'nın adı yok. İki milletvekiliyle idare ediyoruz. Hadi tamam, iki milletvekili oldu.
Hı hı.
Şimdiye kadar iki milletvekilinden bir açıklama yok. Doğru mu?
Yok.
Yok. E AK Parti, sen nasıl bu şehri almayı düşünüyorsun? Neyle alacaksın sen bu? Tweetle mi alacaksın?
Hı hı. Asıl mekanın sahibi e, Yılmaz Hoca. Yani orayı emek emek yapan, bugünlere getiren, ondan da bir e, bugün açıklama gelmedi. Yarın geleceğini düşünüyorum.
Ben bugün yazdım. Verin. Bak havalimanına verin artık. Yani hakikaten bak, bak ben verin abi bak.
Sen Alpu'yu da vermiş.
Niye uğraşıyoruz? Biz neyi tartışıyoruz? Sabah kalkıyoruz, Alpu'yu alıyor. Sabah kalk yatıyoruz, havalimanını kapatıyoruz. Yatıyoruz, Şaşı Ankara'ya gönderdik. Neyi, neyi tartışıyoruz biz? Yani bu şehirden almak istedikleriniz ne varsa liste olarak Yılmaz Büyükerşen'e, Kazım Kurt'a, Ataç'a, biz gazetecilere dağıtın.
Hı hı.
Biz verelim abi, yatalım. Çünkü bak toplumsal olarak şöyle bir yerdeyiz. Bunu anlamıyoruz. Psikolojimiz bizim şöyle bir yerde. Kardeşim biz sıradan insanın hayatını nasıl devam ettirmesiyle ilgili kafayı yormak istiyoruz. Nasıl devam edebilir? Ben bildiğim bütün böyle az çok aklına güvendiğim, tecrübesine güvendiğim insanlara şunu soruyorum. Ne yapmalı?
E, şu anda havalimanı tartışıyoruz.
Burada e, pek çok yapılan açıklama da bunun e, evet bir psikolojik boyutu var, bir işte e, kültürel boyutu var, birikimlerimiz var ama en önemlisi de hele de şu zamanda Eskişehir son yıllarda da bu kadar da ekonomik olarak e, kayıplar yaşamışken bunun, şimdi düşünsene, yüzlerce binlerce insanın buraya inmemesinden bahsediyoruz eğer bu plan e, işlenirse.
Saçma. Ya insanlar dönüp bakar mı buna ya?
E, ya buraya inen insan orada bir su alması bile bir şehre katkıdır. Taksiye binecek, akaryakıt alacak, birileri onu karşılayacak, araba kiralayacak falan bir sürü gelecek, orada burada kalacak. E şimdi biz tarifeli seferleri düşünürken acaba işte Trabzon'a, Antep'e, oraya buraya tarifeli sefer olabilir mi? E tamam, bir iki kere denedi. Orada da hani iktidarı çok fazla suçlamıyoruz.
Ya Nabi Hoca şey dedi, bize garanti yolcu versin Eskişehir. <laughs> Yani kendilerinin Kütahya'ya verdiğini bizden istedi. Biz yapalım dedi, hatırla.
Olmadı. Yani İstanbul'da da insanlar hani kendi arabalarıyla gitmeyi tercih ettiler. Biraz orada suçlamıyorum. Yani iktidar sonuçta o da bizim paramız. Niye uçak boş gidip gelsin?
Ya tabii.
Ama şimdi aynı şeyi o zaman Kütahya'da Zafer Havalimanı içinde konuşalım.
İçi de düşünmek lazım.
Yani bir milyon yolcu garantisi verip e, müthiş bir adını da Zafer koyup müthiş bir hezimet, yirmi otuz binde kalan e, bir şey yolcu trafiğiyle şimdi sen onu Eskişehir'in bağrından e, söke alacaksın. Orayı biraz yamamaya çalışacaksın. Hani yüz bin, yani bir milyon yolcu garantisine biraz.
Ne kurtarmıyor yani.
E, bu Utku Çakırözer'in de deyimiyle bugün e, T B M M'de konuştu öğle saatlerinde.
Hı hı.
Eskişehir'e e, ihanettir diyor.
Evet.
Çok net bir şekilde. Aşağı yukarı öyle görüyoruz.
Ne? Zafer soygununun bedelini Eskişehir'e ödetmeyin. Ödetemezsiniz diyor.
Evet.
Valla bunlar yorucu konular. Şöyle yorucu konular tartışacağız ve tartışmaların tamamı şu şekilde oluyor artık. Yani mesela AK Partililer bence şu anda biz nasıl yaparız? Bu havalimanını Eskişehir'de tutarız. Ee, bunun açıklamalarını yapmaları, sürekli kamuoyunu doyurmaları lazım. Çünkü biz şuna inanalım artık. Yani işte siz oraya ismi getiriyorsunuz ama bu kamu yararına mı değil mi? Çünkü sen orada kamu yararına olan bir şeyi alıp götürüyorsun.
Evet.
Tülomsaş'ı alıp götürüyorsun. Nasıl buraya getirdiğin bir şey kamu yararına olabilir ki? Eğer sen getiriyorsan tabii, bilmiyorum.
Beni bir hayal, yani biraz böyle hani bu birkaç gündür umutsuzluğa iten de e, il başkanı Zihni Çalışkan'ın tweet'i oldu. Orada diyor ki çok önemli bak. bir Mart ve on altı Mart'ta hem Binali Yıldırım'la e, AK Parti Genel Başkan Vekili hem de Ulaştırma Bakanı'yla Adil Karaismailoğlu'yla görüştük.
Görüşülmüş.
Konunun hassasiyetini, şehrimiz için önemini aktardık diyor. Bak on altı Mart son görüşmesi bile bir Mart'tan e, sayarsak yirmi üç gün. E, on altı Mart'a derseden bir hafta olmuş.
Bir sonuç çıkmamış.
Bir olumlu geri dönüş yok. Eğer olsaydı bu bize bir tırnak içerisinde müjde olarak duyurulurdu. Arkadaşlar kapanmıyor tamam diye bu konuyu kapatırlardı. Havaalanı ama bence e, çok ciddi bir sıkıntı var.
Müjde olarak verilir mi sence bu?
Gidiyor.
Havalimanı kapatmadık falan diye.
Valla ben şu anda hani böyle bir şey gelse bana e, Cihan'cığım bu kapatılmıyor diye ben müjde olarak veririm.
<laughs> Oyumu AK Parti'ye veriyorum falan diye.
Ama şey gibi bu İYİ Parti İl Başkanı Eren Ekmen benzetme yapmıştı. Hani e, Doları mı akaryakıtı mı ne böyle bir on sekize çıkarttık, sonra on üçlere indirdik davulla zurnayla.
Yani on sekizden önce gelmişti oysa ki.
E, şimdi aynı bu da yani kapanmasa sevinir bir hale geleceğiz.
Ee, valla şöyle ka- kapatıyor muyuz?
Kapatalım.
Ee, şöyle söyleyeyim. Bizden sık sık, yani meslek olarak bizden sık sık istenen şey şudur. Tarafsız olun, yansız olun. Ee, biz de herhalde iktidara şimdiye kadar yaptı, Eskişehir'e yaptıkları, ki Eskişehir Hatay'dan iyi bence.
Hı.
Hatay diye bir şehir kalmayabiliyor bilmem kaç yıl sonra. Yani göç politikasından dolayı yine o şükredelim buraya sağlıksız bir göç politikası da uygulanabilirdi Eskişehir'e.
Hı.
En azından ondan yırttık. Ee, ben de iktidara, Eskişehir'e karşı, tara, yani bütün kentlerimize karşı hep her kentin kendine öz, has özellikleri vardır. O özellikleri koruyarak, hepsini birbirine benzeterek değil. Şimdi bazı iktidar yanlı e, iş adamlarına falan filan bakıyorum. Her yer İstanbul, Kocaeli olsun istiyorlar. Öyle sanayi bilmem ne şu falan. Hiç böyle şehirlerin kendi kimlikleri kalmasın istiyorlar. E, ricam işte bize bizden nasıl isteniyor tarafsız, yansız olunması. Aynı şeyi iktidar mensuplarından istiyorum. Eskişehir'e kadar biraz daha tarafsız, biraz daha yansız olurlarsa sevinirim.
Haftaya inşallah havaalanımızı kurtarmış oluruz bu gündemin dışında.
Bence Porsuk'u başka kente taşıma projesiyle. <laughs> Yani çünkü elimizde bir Porsuk kaldı.
Turizmin e, başkentiyiz falan dersek gidebilir Porsuk.
Ee, Eskişehir'deki heykelleri de Sivrihisar'a taşırlarsa, orada da bayağı heykel var. Bu iş olacak gibi.
E, kapatalım.
Kapatalım.
Teşekkürler. E, İnşallah haftaya kurtulmuş oluruz. E, Eskişehir'in bir havalimanı var. Uluslararası uçuşlara da açık. E, Hasan Polatkan Havalimanı. E, gündem şu ki, iddia o ki e, Zafer Havalimanı var Kütahya Altıntaş'ta. Orası biraz zarar ediyor. Bayağı bir zarar ediyor.
Biraz.
Orası, <laughs> o zararı azaltmak için e, siz buraya uçmayın, burayı kapatın. E, işte Brüksel'den, e, Almanya, Fransa oradan gelen yurt dışı uçuşları da oraya insin deniyor. E, bu da Eskişehir'i rahatsız etti, isyan ettirdi. Pek çok açıklama vardı. Soner Uçak'la bunu değerlendirmeye çalıştık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.